Bosscast.
Arkadaşlar merhaba. Bosscast'in ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bosscast'te önemli şeyler konuşacağız. Ders çalışmayı etkileyen faktörleri konuşacağız. Neden ders çalışamadığımızı konuşacağız. Nasıl ders çalışmamız gerektiğini konuşacağız. Ama bugünkü başlığımız davranışlarınızı nasıl şekillendirirsiniz? Ders çalışmaya oturamama sorunu. Benim hemen hemen bütün öğrencilerimde karşılaştığım, eminim ki YouTube üzerinden ilerleyen bütün öğrencilerin de kendilerinde keşfettiği bir sorun ve bu sorunu aslında çözebilen öğrenciler var ama çözemeyenlerin de çoğunlukla olduğunu düşündüğüm için konuşmak istediğim bir konu. BOSSCast hakkında şöyle tabii yorum yapacak olursam çok kısa. Bosscast'te sadece ben olacağım arkadaşlar. Bosscast'te herhangi birisi olmayacak. Ben burada bazı konular belirleyeceğim. O konular üzerine kendi çıkarımlarımı, deneyimlerimi, bildiklerimi sizlere aktaracağım. Bosscast'in amacı tamamen bu. Hoş geldiniz diyorum. Şimdi bugün davranışlarımızın temel mekanizmasını ve günlük hayatta karşımıza çıkan bir sorunu inceleyeceğiz. Ders çalışmaya bir türlü oturamama. Belki siz de masaya oturup çalışmaya başlamak istiyorsunuz ama bir şey sizi sürekli geri tutuyor veya oturamıyorsunuz. Peki neden böyle oluyor? Davranışçı psikoloji bize şunu söylüyor. Her davranış bir uyaran ve o uyarana verilen bir tepkinin sonucu. Eğer doğru uyaranları ve pekiştirme yöntemlerini kullanırsa çalışma alışkanlığını kolayca kazanabiliriz. Şimdi bu süreci beraber keşfedeceğiz bu videoda. Davranışçı psikolojiye göre davranışlarımızda en çok etkileyen şey çevremiz, biliyorsunuz. Yani çalışma davranışı bir türlü başlamıyorsa bu çevresel uyaranların yetersiz ya da yanlış olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Masa başında çalışma alanı, çalışma ortamınız yalnızca ders çalışmak için tasarlanmış olmalı. Yani şunu demeye çalışıyorum. Eğer çalışma masanız aynı zamanda yemek yediğiniz, oyun oynadığınız ya da televizyon izlediğiniz bir alansa beyniniz bu alanı rahatlama bölgesi olarak kodluyor. Çalışma davranışını tetiklemek için masanızı düzenlemeniz ve sadece ders materyalleriyle doldurmanız gerekiyor. Ama bu tamamen bütün kullandığımız kaynak kitaplar, bütün defterlerimiz, işte bütün kalemlerimiz olacak diye de bir şey yok. Kesinlikle böyle olmasını ben doğru bulmuyorum. Burada şöyle bir örnek vereceğim. İlk etapta şunu düşünün. 12. sınıfsınız zaten çoğunuz. Eve geldiniz okuldan. Üniformanızı veya kıyafetinizi çıkarmak için ilk girdiğiniz yer kendi odanız oluyor, değil mi? Odanıza girdiğiniz zaman ilk yaptığınız şey ya kıyafetlerinizi çıkartıp yatağa uzanmak, ya kıyafetlerinizi çıkartmadan yatağa uzanmak, ya kıyafetlerinizi çıkartmadan bilgisayarın başına oturmak, yani yatağa oturup telefonla oynamak. Yaptığımız şeylerin dersle alakası var mıydı bu zamana kadar? Yoktu. Doğru mu? Dersle alakası olmayan şeyleri yaptık odamızda. Yani ne yaptık? Uyuduk. Ne yaptık? Dinlendik. Ne yaptık? Üstümüzü çıkarttık. Yemek yedik. Bilgisayardan film açıp yatağa yayıldık, uzandık. Şimdi bizim zihnimize bu kodlandı artık. Doğru mu? Bunu bizim değiştirmemiz gerekiyor. Yani bizim rahatlama bölgesi olarak kullandığımız alanda, alandan başka bir yerimiz de olmayabilir bu arada. Orada ders çalışıyorsak eğer biz rahatlama bölgesini artık rahatlama bölgesi olmaktan çıkartmamız gerekiyor. Yani orada ders çalışırken masayı düzenli tutmamız gerekiyor. Yanımızda uyaranlar olmaması lazım. Özellikle telefonumuz. Şimdi telefondan Hiçbirimiz uzaklaşamıyoruz. Telefonu komple bir yere kaldırmak, kapatmak, tuşlu telefona geçmek gibi şeylerinde pek fazla yorum yapmayacağım. Bu herkesin kişisel tercihidir. Ancak sosyal medyayı bir şekilde kullanmak zorundayız. Çünkü buradan ders dinliyoruz, kamplara katılıyoruz. Bazı kamplara işte gerek mesela bu podcast'i dinliyorsunuz. Bunlar için de gerekli. Yani bizim için gerekli olan birçok şey de aynı zamanda sosyal medyanın içerisinde olduğu için orayı tamamen kapatmak ne kadar mümkün veya ne kadar doğru. Yani bunu bilinçli kullanmak varken diyeyim ya da. Telefonunuzdan gelen bildirimler, çevreden gelen sesler dikkati dağıtıyor. Telefonunuzu sessize alabilirsiniz. Başka bir odaya koyabilirsiniz. Telefonunuza en çok bildirim gelen uygulamayı silebilirsiniz veya o uygulamanın bildirimlerini kapatabilirsiniz. Çevredeki uyaranları azaltarak beyninize şimdi sadece çalışacağım mesajı veriyorsunuz. Yani şu anda ben sadece ders çalışacağım mesajını bu şekilde verebilirsiniz. Telefonlarımız üzerinde hangi uygulamada ne kadar vakit geçirdiğimizi tespit edebiliriz. Bunu tespit ettikten sonra o uygulamadan birazcık daha uzaklaşmaya çalışabiliriz. Yani kendimize bir kota koyabiliriz. Mesela Instagram'da 2 saat geçiriyorsak bu hafta 1,5'a indireceğim şeklinde ve oradan kontrol ederek bu işi devam ettirebiliriz. Göz yormayan ışık ve rahat bir sıcaklık çalışma davranışını olumlu yönde etkiliyor. Bu kanıtlanmış bir şeydir. Bazı insanlar gece çalışmayı sever, bazıları gündüz çalışmayı sever ama buna da kesinlikle dikkat etmenizi istiyorum. Yani gün ışığında ders çalışmak, yapay bir ışıkta ders çalışmaktan her zaman daha iyidir. Bunu da unutmayın. Hatta uyku öncesinde şöyle bir durum var. Uyku öncesine geçmeden önce telefon veya işte bilgisayarlardan uzak durun derler. Çünkü bunlar mavi ışık yayar. Yani gün ışığı yaydıkları için bize zihnimiz gece olduğunu unutur ve uykumuz kaçabilir. Bununla ilgili de bir çalışma var. Size bir ara ondan da bahsederim. Şimdi çevremizi kontrol altına aldığımızda ders çalışmak için gerekli uyaranları beynimizle eşleştirmeye başlamış oluyoruz. O yüzden bu kısım önemliydi. Şimdi davranışçı psikolojide bir davranışı sürdürmenin en etkili yolu onu pekiştirmek. Peki bu ne anlama geliyor? Ders çalışmaya oturmayı nasıl ödüllerle ilişkilendirebiliyoruz? Pozitif pekiştirmede çalışma sürecini zevkli hale getirmek için her çalışma oturumunun sonunda kendinize bir ödül veriyorsunuz. Örneğin 45 dakikalık bir çalışmadan sonra sevdiğiniz bir tatlıyı yemek ya da kısa bir yürüyüş yapmak beyninizi mutlu ediyor. Bu ödüller çalışma davranışını tekrarlamanız için sizi teşvik ediyor. Burası önemli pozitif pekiştireçler. Alışkanlık döngüsünde her davranış bir tetikleyici, bir eylem ve bir ödülden oluşan bir döngü içinde gerçekleşiyor. Yani çalışmaya başlamadan önce bir rutin oluşturuyorsun. Örneğin masaya oturmadan önce bir fincan kahve yapıyorsun. Zamanla kahve yapmak beyninde çalışma zamanı olarak şartlanıyor. Yani sen masaya oturmadan önce bir bardak su alırsan bu da aynı şekilde çalışma zamanı olarak zihninde şartlanacaktır. Olumsuz pekiştirmede de çalışmadığınızda hissettiğiniz suçluluk ya da stres de bir pekiştirici işlev olarak görülecek. Bu duyguları çalışma davranışını başlatmanın bir tetikleyicisi olarak kullanabilirsin. Aslında burada da kendini bir noktada manipüle ediyorsun. Yani insan kendini manipüle edebilir mi? Bunu da başka bir BOSSCast yayınında konuşalım. Burası da çünkü kilit bir nokta, önemli bir nokta. Alışkanlıklar sürekli tekrar yoluyla pekişiyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Her gün aynı saatte çalışmaya başlarsanız bu davranışınız zamanla otomatik bir refleks haline geliyor yani. Davranışları yeniden şekillendirmek mümkün mü peki? Eğer ders çalışmaya oturmakta zorlanıyorsan Eski alışkanlıklarını yıkıp yeni bir davranış modeli oluşturmalısın. Yani bu süreç sabır ve küçük adımlarla başlamalı bence kesinlikle. Davranışı nasıl şartlarız? Mesela Pavlov'un klasik koşullanma deneyi vardır. Buna bakabilirsiniz internetten. Tıpkı Pavlov'un köpeklerinin bir zil sesiyle yemek geldiğini öğrenmesi gibi siz de çalışma davranışınızı bir tetikleyiciyle ilişkilendiriyorsunuz. Yani bunu şöyle yapıyorsunuz. Bir kahve kokusu, bir çalışma müziği ya da masaya oturduğunuzda açtığınız belirli bir kitap olabilir. Anlatabiliyor muyum? Küçük hedefler dediğim gibi önemli. Büyük hedefler göz korkutucu olabiliyor ve sizi harekete geçirmekten alıkoyabiliyor. Bunun yerine küçük adımlarla başlamanız her zaman iyidir. Örneğin sadece 10 dakika çalışacağım diye düşünün. Bu küçük başarılar sizi daha uzun süre çalışmaya teşvik edecek. Ben bundan eminim. Eğer masaya oturmak size zor geliyorsa davranışı farklı bir şekilde başlatmayı deneyin. Ya örneğin bir beyaz tahtada ders çalışmak, not alırken ayakta durmak ya da kısa bir yürüyüş sırasında konuları tekrar etmek de ders çalışma davranışını destekleyebiliyor. Davranışlarımızı yeniden şekillendirerek çalışma eylemini bir görevden çok bir alışkanlık haline getiriyoruz. Bu da bizim için önemli bir durum olmuş oluyor. Davranışlarınızı güçlendirmenin bir diğer yolu da kendinize geri bildirim vermek. İnsanın kendine geri bildirim vermesi çok önemli. Şimdi kendinizi izleyin, tamam mı? Helikopter ebeveynlik diye bir durum var. Şimdi oraya değinmeyeceğim ama orada da benzer bir şeyden bahsedeceğim. Bunu anlatırken, bazı velilere anlatırken değinmiştim. Şimdi helikopter ebeveyn, helikopter gibi öğrencinin, çocuğun tepesinde olan ve onu izleyen ebeveynlere deniliyor. Kendinizi izlemekten kastım da o. Aslında dışarıdan insanın kendini gözlemleyebilmesi gerekiyor. Yani bugün ne kadar çalıştım, çalışma sürecimi takip ettim mi? Her gün kaç saat çalıştığımı bir kağıda not alıyor muyum? Ya da bir uygulama kullanıyor muyum bununla alakalı? Ya bu takip başarılarınızı görmenizi ve devam etme motivasyonunu kazanmanızı sağlayacak. Yani mesela denemelerimizin üzerine denemeden çıktıktan sonra kaç net aldığımızı yazarız ya. Mesela 80 netse 80 net, böyle 80'i büyükçe yazarız falan. Onun gibi düşünün. Kendinizi izlediğiniz bir not defteriniz olsun. Bugün ne kadar çalıştım? Yani süre ne kadar verimliydi? Objektif bir şekilde oraya yazılar yazın. Yani çok objektif olsun. 3 saat çalıştım ama yarım saat verimliydi. İşte 2 saat çalıştım ama 1 saat verimliydi gibi. Kendi pekiştiricinizi yaratmanız önemli. Geri bildirim aynı zamanda bir ödül de olabiliyor. Haftanın sonunda başarılı bir şekilde çalışma düzeni oluşturduğunuzu gördüğünüzde bu başarıyı kutlamak için kendinize ödül verin, ufak ödüller. Bu ufak ödüller motivasyonunuzu ve moralinizi kesinlikle yükseltecektir. Yani sonuç olarak ders çalışmaya oturamamak bir alışkanlık sonucu arkadaşlar. Ancak davranışçı psikolojinin bize sunduğu yöntemlerle bu sorunun üstesinden gelmek tamamen mümkün. Çevrenizi düzenleyerek, pozitif ve olumsuz pekiştirmelere kullanarak, küçük adımlarla başlayarak çalışma davranışını bir alışkanlık haline getirebiliyorsunuz. Davranışlarınız sizin kontrolünüzde oluyor. Doğru yöntemlerle sadece ders çalışmayı değil, hayatınızdaki diğer davranışlara da yön verebiliyorsunuz. Unutmayın, küçük değişiklikler büyük sonuçlar yaratıyor arkadaşlar. Bir sonraki bölümde uzun vadeli alışkanlıkların nasıl oluşturulacağını da konuşuruz. Şimdilik hoşça kalın. Çalışmaya başlamadan önce harekete geçin ve davranışlarınızı şekillendirin. Görüşmek üzere.